Ben Ercan Taner. Gösterilen alana ilerle. Şimdi de geriye doğru ilerle. İşte bu. Şimdi zıpla. İyi gidiyorsun. İlerle ve topa şut çek. Harika. İşte gol. Şimdi de yerden şut çek. Süper. O nasıl gol öyle? Şimdi bir antrenman maçı yap. Hızlı öğreniyorsun. Olsun. Bu maçı alacaksın. Harika bir gol. Harika bir şut. Fırtına gibi esiyorsun. İşte gol. Harika bir maç oldu. Efsane olma yolunda ilk adımı attın. Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten birini kullan. Harika! İlk maçını kazandın.
Harika! İlk maçını kazandın.
Qazanclı A B B səhmlər ödəniş edib müqaviləni imzalayaraq təklifi tamam.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Büyük kafa kullandı. Bomba! Mükemmel bir gol. Güzel şut. İşte gol! İşte gol! Havadan vurdu. Sub-Zero misali buzlandı. Direk. Harika kurtardı. Direkten sektirdi. Bu kez kafayla gol geldi. Mükemmel bir kafa golü. Oyuncular süper güçleri tükettiler. Şanssız direkten sekiyor. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. kırk beş saniyeyi doldurduk. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Top dağlara taşlara git. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçı neredeyse koparttı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Bir kafa ve gol. İyi vurdu. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Bu kez kafayla gol geldi. Üstten gol peşinde. Süper bir gol. Şimdi son on saniye. Şanssız direkten sekiyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Artık son düdük bekleniyor. Havadan vuruş. Düdükle birlikte maç bitiyor. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.